Dört gün önce Brotet ailesinin evinin duvarını oluşturan otuz bin kullanılmayan tekerlek tamamlanmamıştı. Üzerinde vahşi hayvanları çeken çöplerle doluydu ve hava koşullarına maruz kalıyordu. Artık sadece üç yüz elli dolara Marty evin arka kısmını kaplamayı başardı ve geri kalan yerleri de kerpiçle kapladı. Böylece duvarlar güvenli ve izole oldu. Aynı zamanda ev ilk defa fırtınalara karşı korunaklı oldu.
So this is a thermal imaging camera.
Elimdeki bir termal kamera. Çıplak kalan lastiğe doğrultunca
Right now, but just shoot the bare tire. Yeah, the ones that not
Evet, henüz kaplanmamış bölgeler. Oralar parlak.
ve parlaklığın anlamı ne?
And that means?
Sıcak.
Exactly.
Kesinlikle otuz iki derece civarında.
It's about ninety-one or two degrees.
Bir de şuraya bak.
And then look, purple, cool.
Mor. Görece daha serin.
That translates to about seventy-five degrees.
Buradaki derecede yirmi beş derece civarında.
Sıcaklık çok keskin bir şekilde değişiyor.
That's a huge swing. I know that Morgan and Wendy are going to be surprised when they find that year-round that caulking is going to help
Morgan ve Wendy'nin kerpiçle kaplamamız sayesinde evlerinin yıl boyunca yaşanılabilir.